Herkese merhaba, ben Irmak Dikkatli.
Ben Buse Aydın. Biz Başkent Üniversitesi Moleküler Biyoloji ve Genetik Programı 2021 mezunlarıyız. Bölümümüzün zorunlu derslerinden biri olan bitirme projesi dersi kapsamında zoledronik asit dirençli MCF7 hücrelerinde direnç mekanizmalarının incelenmesi başlıklı projemizi tamamlamış bulunmaktayız. Projemiz TÜBİTAK 1002 programı kapsamında desteklenmeye hak kazanmıştır. Biz projemizden bahsetmeden önce sizlere biraz staj sürecimizden bahsetmek istiyoruz. Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Özlem Darcansoy İşeri hocamızın desteğiyle ODTÜ Biyolojik Bilimler Bölümü Kanser Araştırma Laboratuvarı'nda stajımızı tamamladık. Staj sürecimizde eğitim dönemlerinde edindiğimiz teorik bilgileri laboratuvarlarda yapılan farklı deneyler üzerinden geliştirme fırsatına sahip olduk ve aynı zamanda bölümümüzde verilen laboratuvar derslerinde edindiğimiz bilgileri, deneyimleri, tecrübelerimizi artırarak geliştirmiş olduk.
Bölüm Başkanımız Profesör Doktor Özlem Darcansoy İşeri yürütücülüğünde ve danışmanlığında gerçekleştirdiğimiz bitirme projemizde bir proje yazmanın temel taşlarından olan proje yazımı ve bütçelendirme konularına deneyim kazanmış olduk. Deneyler açısından bakıldığında ise hem staj sürecinde edindiğimiz bilgiler hem de Özlem hocamızın desteğiyle doğru bir literatür taraması, deney planı hazırlama aşamalarını ve buralardaki olmazsa olmaz parametrelerin neler olduğunu öğrenmiş olduk. Projemizde meme kanseri hücre hattı ve zoledronik asite dirençli olan MCF7 hücrelerinde zoledronik asit dirençliliğinin apoptoz ve survivor yolaklarındaki etkisini incelemeye amaç edindik. Bu yönde ise iş planlarımızı oluşturduk. İş planlarımızı belirlerken teorik bilgilerimizden yola çıktık. Örneğin proteinlerin hücrelerin en önemli biyolojik moleküllerinden olduğunu bildiğimiz için proteinlerdeki değişimleri gözlemlemek amaçlı iş planı 1'i oluşturduk.
Başka bir örnek vermek gerekirse de bir hücre epitel karakterini kaybederek mezankimal hücre karakterizasyonu kazanıyorsa bu duruma epitel mezankimal geçiş yani EMG adı verilir. Ve bu geçiş kanserde metastaz görülmesine sebep olur. Biz de bu değişimi incelemek için ve metastazın da bir hücrenin kanser hücresi olmasındaki en önemli etmenlerden biri olduğu için deneysel parametreleri oluştururken de ve bunları gözlemlemek için de iş planı 2'yi oluşturmuş olduk. Genel olarak da stajımız ve bitirme projemizle ilgili çalışacağımız konunun ne olacağını belirlemek için gelecekte yer almak istediğimiz alana uygun bir şekilde ilerlemeyi tercih ettik. Bu noktada stajımızın bize katmış olduğu deneyim ve projemizle edindiğimiz tecrübeler, deneyimler, Özlem hocamızın desteğiyle mesleğimiz ve mesleki deneyimlerimize dair kendimize olan güvenimiz artmış oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.